Şimdi aslında biz bunun ilkini yaptırdık. Ama doktor ille de ikinci dozunu da yaptırın deyince ben şimdi biraz şey oldum. Cemile'nin bünyesi malum.
Ya aman doktor da biraz abartıyor canım. Hem tetanoz ne alaka? Ya tetanozla hamileliğin ne alakası var Elif?
Ya şimdi tabii öyle demeyelim de yine. Sonuçta bu bir çeşit tedbir. Hani olur da doğum steril bir ortamda gerçekleşmezse, hastane dışında olursa diye.
Evet.
Ya hadi canım niye öyle bir şey olsun ya? Gideceğiz hastaneye alacağız bebeğimizi kucağımıza inşallah.
Ya Cemile'm sen niye öyle diyorsun Allah aşkına ya? Ya arabada bir yerde yapmak zorunda kalırsak doğumu? He? Ya ben kordonu küflü bıçakla kesmek zorunda kalırsam o zaman ne yapacağız?
Ya Veysel hangi çağda yaşıyorsun Allah'ını seversen. Yok öyle olacakmış da böyle olacakmış da.
Bence biz yine de tedbiren yapalım. Zaten öyle bir şey de yaşanmaz inşallah.
Ya inşallah yapalım yapalım tabii.
Çok evhamlısın Veysel'im vallahi çok evhamlısın.
Tamam.
Ne öreceğiz biz seninle bilmiyorum ki.
Ya da yok yok ben bakamayacağım ona. Ben dışarıdayken yapın onu. Ben düşeceğim kalacağım şimdi. Ben yokken yapın, ben dışarıda bekliyorum.
Oldu. Veysel işte.
Sayime teyze, ne yaptın? Yaptırdın mı tahlilleri?
Yaptırdım, yaptırdım. Sonuçların çıktı diyorlar ama ne olduğunu söylemiyorlar. Sanki devlet sırrı.
Söylemezler teyzeciğim, söylemezler. Kimse sorumluluk almak istemez. Sen geç içeri bakalım bilgisayardan hadi.
Doktor bey. Ya ben tetanoz iğnesiyle alakalı bir şey soracaktım da.
Hastam var. Hemşiremden sıra alın, bekleyin.
Yok ya sıra almalık bir şey değil. Allah Allah çattık buna da ya.
Ya kaç kere dedim ya. Evin her yerine buton yerleştirdi. Ya tuvalette bile buton var. Ne olur bir şey...
Şişt Cemile.
<laughs> Bitti.
Ne yaptınız, bitti mi?
Veysel, bak Cemile çok evhamlı olduğunu söyledi. Yani bu kadar evham hem sana stres yapar hem Cemile'ye, hatta bebeğe bile.
Ama ha ona bir şey olmasın. Bana bak aslanım, sakın stres yapacak bir şey yok. Bunlar hayatta olabilecek şeyler, doğunca anlayacağım.
Sen içini serin tut. İnşallah en güzel günler sizi bekliyor.
Sağ olsun.
Kolay gelsin.
Hadi görüşürüz.
Ay yavaş yavaş.